Sevgili öğrenciler, gelecek nasıl bir yer olacak? Hangi meslekler popüler olacak? Hangi beceriler öne çıkacak? En önemlisi de siz bu gelecekte nerede olacaksınız? Dünya hızla değişiyor ve bu değişim yeni fırsatlar yaratıyor. İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak başlattığımız Giriştir programı bu fırsatları yakalamanıza yardımcı olacak. Giriştir, girişimcilik dünyasının kapılarını açan, hayallerinizi gerçeğe dönüştürmeniz için size ilham veren bir program. Bu programda KOSGEB'in özenle hazırladığı videoları izleyecek, geleceğin girişimcileri olarak ihtiyaç duyacağınız birçok beceriyi kazanacaksınız. Şimdi harekete geçin ve KOSGEB'in geleneksel girişimci eğitimine başlamak için ekranda bulunan kare kodu okutun ya da açıklamalardaki adresi tıklayın. Unutmayın, her büyük başarı küçük ama kararlı bir adımla başlar. Giriştir'le geleceğe adım atın, başarılı bir girişimci olun.